Dördüncü kamp vloguma hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba. Al şunları.
Bugün ailecek bir kamp yapıyoruz. Bacılarım ve eniştemle birlikte Bolu'ya doğru gidiyoruz. Daha nereye gideceğimize pek emin değiliz. Her an Zonguldak'ta olabilir.
Allah nereye biz oraya.
O ne demekti lan öyle?
İşte dümdüz gideceğiz.
Biz Allah'ı takip ediyormuşuz. Siz de Allah'ı takip edin. Allah'tan ayrılmayın.
Arkadaşlar benzinliğe geldik. İşte şu benzinlikte oturuyoruz. Abim de oradan bakıyor gizli gizli. <laughs> Eniştem de orada. Ablam arkada. Canımın midesi bulanıyor. Öyle. Durduk, ölüyorum çünkü biraz.
Kamp yerimizle görüştük, ayarladık. Tam oturdum. Böyle bir yemek söyledim, yemek yiyordum ki sizler bunu unuttuğumu fark ettim. Şimdi ufak tefek alışverişler yapacağız. Hepimiz Ankaralı olduğumuz için hiçbirimiz yüzmeyi bilmiyoruz. Bir simit mimit bir şeyler bulacağız. Denize girer miyiz ondan da emin değiliz ama ne olur ne olmaz. Ufak alışverişler sonrasında kamp alanını göstereceğim size. Yani umarım ölmeden varabilirsek. Hanımefendi, gerekli bir şey almayı ne zaman düşünüyorsunuz?
Aldım. Bakın çok tatlı. Ben de böyle aldım.
Aferin. Sabaha kahvaltılıklarımızı aldık. Akşam ufak tefek alıştırmalıklar aldık. Şimdi bir de makarna falan alacağız ve yüzmeye gitmeye çalışacağız.
Ama çalışacağız.
Değil mi? Hı.
Evet.
O ne güzel bir şeymiş lan.
Oha evet güzel. Ben kafamı çektim.
Kamp yerimize geldik. Burayla konuştuk odamıza. Kapı nasıl gıcırdıyor lan? Burayla konuştuk, odamızı ayarladık. Ama burada çekim yapmak ayıp olabilir. Sonra döneceğim size.
Evet.
Enişte beyle bacılar burada kalacak. Mini oda turumuz, tuvaletimiz, yatağımız bitti.
Şu yastık.
Yalnız başımıza kaldık. Hepsi bizi terk etti. Hı.
Abi.
Çadırımız hazır. Şimdi
Bir tek sen hazır değilsin şu an.
bir tek ben hazır değilmişim şu an.
Ya ağzıma girme.
Ve evet. 3 küsür saat yol geldik ama vardık.
Kaçırmadım. Bir şey söyleyeceğim. Kumda böcek möcek. Tırtıl mırtıl.
Kumda mı? Sanmıyorum.
Değil mi? Bence de. Ben de.
Cheers. Bol bol denize girdik. Ama deniz bir türlü sakinleşmedi. Simitlerle biraz ayakta durmayı istemiştik de o da pek olmadı gibi. Ne zaman ilerlesek deniz bizi geri attı falan. Ama gayet eğlenceliydi. Bugün biraz lüks bir kamp oldu gibi. Çok bir survival tarzında bir şeyler yapamadık. Önceki videolarda da çok fazla yapmamıştık aslında ama bu hiç öyle olmadı. Bacılarımı eğlendirdik bol bol. Enişte bey mutlu musunuz?
Evet abi. Çok.
Enişte bey çok mutlu. Benim vodkam bitti. Ben çok mutluyum. Evet, şu taş atıyorlar bana şu an. <laughs> Tamam abicim. Sevdiklerinizle zaman geçirin. Çadırımız gayet güzel. İçinde bir yatağı falan hala eksik ama onları da halledeceğiz. Şimdi odanın temizliğini beğenmediler. O yüzden çadırda yatmak isteyenler var. Çadırımı korumam gerekiyor. Nasıl koruyacağımı bilmiyorum. Ama bakacağız. Biraz sucuğumuz, biraz da somonumuz var. Onları pişireceğiz. Çok kalabalık bir yer. Cidden çok küçücük bir alana bir sürü insan sıkıştırılmış. Ama gerçekten çok güzel bir yer.
100 lira vermiştim. Bir kola aldım, su aldım.
Ay, ay kız benim koparım. Tısladı bana.
Oh mis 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 mis. Ben bunu götürüyorum.
Merhaba.
Bana salatalık kes diyorlar yani. Salatalık mı keseyim sizi? Arkadaşlar hamur işlerindeyim. Sucuk kesmekte değil. Yani yanlış anlamayın.
Neydeysiniz?
Hamur yapmakta. Mantı falan.
Hamur yapmakta, mantı, pekala.
Evet. Bir kere abime kola yerine şalgam koyup zehirlemiştim ama.
Konuyla alakası peki hanımefendi?
<laughs> Yok. Ama söylemek istediğim bir de bıçağını almış, bıçak kesmiyor.
Yardım etmemi ister misin?
Et.
Michelin ödüllü aşçımız eniştemiz, buyurun.
<laughs> Yani MasterChef'e katılmadık ama.
Sanki birazcık, birazcık yanıyor gibi ama. Evet, nefesi kuvvetlidir.
Tamam. Şimdi
Nisa Hanım, ne için çadırda kalmak istiyorsunuz?
Ev çok pis.
Çadırı daha temiz buldunuz.
Çadır daha temiz. Evde bir şey söyleyeceğim. Bakın 3 dakika duş aldım. O duşta da kaç tane böcek görebilirim? 5-6 tane böcek, bir sürü. Onun bir şeyleri vardı. Onun adı ne lan?
Ama
Örümcek ağı.
çadırda uyumanın yerde uyumak olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Biliyorum. Zaten taş gibi severim. Öyle yumuşak sevmem ben yani.
Pekala, pekala. Siz bilirsiniz.
Ey! Ablam sesleniyor. Bekleyin. Ama bir şey söyleyeyim.
Biraz balığımız ve hiç alakası olmasa da sucuğumuz var.
Sucukla cips bence. Bir şey soracağım. Bir kaldır bakayım. Aga sucukla cips yiyor musunuz?
Arkadaşlar <laughs> sucukla cips kimse yemiyordur bence.
Aga <laughs> sucukla sade patatesli falan koyup ne bileyim denediyseniz falan.
Sucukla cips dedin, şimdi sucuk patates dedin ama.
İşte hayır, sucuk patates değil, patates cipsi. Sucuk.
Patates cipsi ve sucuk.
Evet. Bence çok güzel olur.
Bence biraz saçma.
Bence güzel olur.
Dene.
Deniyorum.
Dene bakalım. Efendiler. İyi geceler. Günaydın. Zor bir geceydi. Gece millet kavga falan etti. Onlarla uğraştık falan. Uyuyamadık adam akıllı ama iyiydi. Ve <coughs> normalde ben kamp yapardım. Beyza o da çok pis abi falan dedi. O yüzden çadırda Beyza kalıyor.
Beyza ve Nisa çadırda. Benle enişte bey evde kaldık. Odada kaldık. Güzeldi aslında. Oda iyiydi de. Biraz sivrisinekler vardı. De şu kavga muhabbeti uyutmadı bayağı. En az 2-3 saatimiz gitti orada. Saat şu an oğlum görün 6:45. Deniz hala dinmedi. Size kamp alanını da göstereyim bu arada. Hazır kimse yokken. Çok tatlı bir yer aslında kamp alanı. Küçücük bir sürü çadır sığdırmışlar yan yana. Tabi burada çok durmuyorsunuz zaten. Genelde burada oluyor insanlar. Beyza, Nisa. Günaydın. <laughs> Tipi kılaylı. Hadi kalkın, ben çok sıkıldım. Hadi. Bugünün kampçıları bunlar. Nisa'yı uyandırmıştık ama geri gitti. Yalnızım. O zaman kahvaltı yapalım. Bir adet bardak. Biraz cici bebe. Bu arada eti alın. Ülker. Ve süt. Paketin yarısını boşaltacağız böyle. Sütü kemirerek açmazsak olmaz. Tadı kalmaz. Hemen bir kıvam kontrol. Biraz çok süt atmışız ama. Çok güzel. Uyanmıyorlar. Saat 8 oldu. Ben de film açtım. Bence mantıklı. Yağmur başlamak üzere. Beyza Hanım çadırı boşaltsın. Hemen çadırı oradan kaldıracağım. Islak ıslak sıkıntı çekmeyelim.
Biraz çok rüzgar sesi var.
Şunun haline bak şunun. Bir gece çadırımızı emanet ettik. Bir gece. Çek, katla. Çek, katla. İşim bitince bunu da al.
Niye ya?
Nasıl niye? Nasıl saklayayım ben onu?
Benim baba yok ki.
Fazla kolay değil mi zaten? Ve mükellef kahvaltı soframız. Mıhlamamız. Sütlerimiz. Dostlar sütünü. Bir küçük Nisa'mız. Gayet, gayet müthişli.
Burnuma girme.
Bırakır mısın kameramı? Kameramı neden bırakmıyorsun?
Burnuma gir.
Kameramıza saldırdı. <laughs>
Aa, ağzıma gir. O zaman siz de benimle geleceksiniz.
İşte biz de 3 kişi girmek istemediğimiz için sen bizi oraya çek.
Aynen öyle. Saçını başını iyice bir yıka. <laughs> Şimdi duşa gir.
Son duşunu al gel hadi. Mesela boş ver, zaten her tarafın gene toprak olay yani. Hoş bir şey değil.
Zaten toprak yani, o yüzden. Zaten toprak olduğum için bir şey olmaz. Saçımı sokmadan gireceğim.
Sen. Ya.
Sen saçını sokma oraya. Dalga senin saçına gelir.
Selamun aleyküm. Bunları sokabileceğiz mi oraya?
Neresi? <laughs> Mesle yok.
Şimdi arkadaşlar yolumuz bir saat falan kaldı. Ortada eve gidiyoruz işte. Şöyle bir yerde durduk. Arkamda upuzun bir yer, çok pahalı. Su bile 50 lira yani. Ekonomi nereye gidiyor?
Ve yolculuğumuz sona eriyor. Her şey mükemmeldi. Bol bol eğlendik. Artık evimizdeyiz. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğendim tuşuna, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basmayı unutmayın. Arada bir de abone olursanız çok iyi olur.